Hadi bakalım kral. Al. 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 Al bakalım. Al bakalım, al bakalım, al bakalım, al bakalım. Hadi bakalım. Şimdi atıyor muyuz? Yalnız bak, bu son bak. Tamam mı? Hadi. Kral. Kral.
Çocuk bu. Bir şeyden mi kaçıyor acaba? Ne yapıyor?
Daha çok bir şey takip ediyor gibi. Buradan bir şey çıkmaz. Ne tarafa gittiği belli bile değil.
Afiyet olsun komiserim.
Sağ olasın. Bu güzergaha gidin. Genişletin alanı. Ne kadar güvenlik kamerası varsa hepsinin kaydını toplayın gelin. Hadi.
Anlaşıldı amirim.
Söyle.
Hayırlı günler komiserim. Aradığımız çocuk mavi şapkalı mıydı?
Evet, mavi şapkası vardı. Ne yaptınız, buldunuz mu?
Amirim, ormanlık alanda bir çocuk cesedi bulundu. Sizin verdiğiniz tanımada uyuyor.
Nasıl ya? Tamam. Olay yeri inceleme yarayın. Geliyorum ben de.
Emredersiniz komiserim.
Kaan! Kaan!
Efendim?
İlyas. Ne yapıyorsun? Var mı bir haber?
Yok. Yok sen. Ben şimdi Kavak tarafındayım. Sen ne yaptın?
Ben ne yapayım? Meydandayım. Ulus Caddesi'ne doğru yürüyorum. İlyas kafayı yiyeceğim.
Tamam. Tamam şimdi ben kapatıyorum. Ararım bir şey olursa Melike.
İlyas ne olur haber ver bana.
Tamam. Komiserim. Komiserim hayırdır ne oluyor?
Cansız bir beden bulmuşlar.
Cansız. Ha. Bizimle bir alakası yok o zaman olay yani. Ha.
Ben de pek bir şey bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar çalışıyorlar. Yani kimlik tespiti falan yapılacak. Sonra konuşuruz bunu. Hadi sen evine git, burada beklerim. Hadi.
Ben niye eve gidiyorum ki? Benimle alakası olmayan bir olay bizimki. Bizimki kayıp çocuk vakası. Yani sen beni niye gönderiyorsun ki? Bir şey söylesene komiserim. Ha? Seninle bir alakası yok desene. Allah'ını seviyorsan bir şey söyle komiserim. Ya bir şey söylesene komiserim.
Bulunan çocuğa aitmiş. Yani senin anlattığın kıyafetlere de uyuyor üstü başı.
Ya öyle bir şey olur mu komiserim? Cansız beden çocuk diyorsun. Çocuk ölür mü komiserim? Sen hem çocuk diyorsun hem cansız diyorsun. Böyle saçma şey olur mu komiserim? Sen ne söylüyorsun Allah'ını seviyorsan?
Tamam İlyas sakin.
Ben sakinim.
Sakin. İlyas sakin ol.
Ben sakinim. Benimle alakası olmayan bir olayla üstüme geliyorsun burada. Burada bana nasıl korkular yaşatıyorsun sen?
Bir de diyorsun ki üzerindeki kıyafet tarifine uyuyor. Sen ne saçmalıyorsun komiserim, sen ne saçmalıyorsun Allah'ını seversen ya.
Tamam İlyas, ben saçmaladım. Tamam. Hadi merkeze gidelim. Bak bir şey olursa arkadaşlar bize haber verir.
Gitmem.
Hadi.
Komiserim.
İlyas gel arkadaş.
Allah gel. Bırak. Komiserim. Bırak. Adamı tut, tut, tut. Bırak. Tut adamı tut. Babası o. Bırak. Babasını tut. Babası o. Babası değil ben. Sakin. Sakin. Babası değil ben. Bırak. Sakin. Bırak. Bırak. O benim oğlum. Sakin. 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 Benim oğlum ufak. Benim oğlum daha çok ufak. Bırak. Bırak. Oh! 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 Oh!
Sen bakar mısın?
Yok abla, görmedim.
Anneciğim. İlyas. İlyas! Dur! İlyas! İlyas, Kaan nerede, buldunuz mu? İlyas! İlyas! İlyas, Kaan nerede? Eve mi bıraktınız? İlyas! Abi oğlum o arabada mı?
Biraz sakin olun.
Oğlum nerede?
Lütfen biraz sakin olun.
Bir şey mi oldu oğlum? Bırak benim İlyas. Ha, lütfen kocam ol. İlyas! İlyas! İlyas ne yapıyorsun açsın? İlyas! İlyas! Bir şey mi oldu Kaan'a? İlyas! İlyas! İlyas lütfen yüzümü! İlyas!
Bir şey mi oldu Kaan'a? İlyas! Lütfen! Söyle, vallahi izlemeyeceğim. İlyas! İlyas! İlyas!
Sakin olun hanımefendi. Sakin, sakin.
Kaan!